Dün Cip Barajı'ndaydık. Bugün Kuyulu Köyü tarafına gidiyoruz kuş gözlemi için. Dün oldukça verimli bir gözlem geçirdik. 8-10 civarı gri balıkçıl. Onun dışında kara çaylakları gördük. Baştan karaları gördük. Çıvgın gördük bir tane. İki tane de kınalı keklik gördük orada, o bölgede daha önce görmemiştik. Güzel bir gözlemdi. Güneş bir gelip bir gidiyordu ama yine de biraz da rüzgar vardı tabii. Ama ona rağmen yine de güzel bir gözlem olmuştu. Şimdi de Kuyulu Köyü tarafına gidiyoruz. Kuş göçleri yavaş yavaş başladı. Bakalım o tarafta neler göreceğiz. Yağmur yağmaya başladı. Hava kapalı ama gideceğimiz taraf biraz açık gibi görünüyor. Bakalım kısmet artık. Şansımıza ne denk gelirse. Gittiğimiz bölgede kukumav kuşları bayağı yoğun olarak gördüğümüz türlerden. Onun dışında kuyruk kakanlar oluyor orada. Yine bir sulak bir yer var. Orada martılar oluyor. Küçük akbalıkçıl falan oluyor. Birkaç tane düdükçün türleri falan oluyor ama şu anda onlar gelmişler midir bilmiyorum. Gidince göreceğiz bakalım. Yağmur durumuna göre kuş gözlemimizi belki etkileyebilir tabii. Çok yağarsa bir şey göremeyebiliriz. Neyse bir gidelim bakalım nelerle karşılaşacağız.
Tekrar alıyorum. Şu anda gözlem yapacağım alana geldim. Gelir gelmez yaklaşık 50 metre ileride bir ağaçlar vardı. Onun üzerinde 4-5 adet kara çaylak duruyordu. Ben yaklaştığım zaman uçmaya başladılar. Hemen birkaç kare yakalamaya çalıştım ama tabii biraz uzaktalar. Şu anda da şu ağaçların üzerinde biraz daha ilerisinde hala uçuşuyorlar. Hava biraz kapalı. Şu anda ekrandan gözüküyor mu bilmiyorum. Tam netlemiyor makine şu anda. Yani 6-8 arası diyebilirim. Tam saymadım ama sanırım bakayım kaç tane var. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Yani 8 tane görüyorum şu anda. 8 tane kara çaylak görüyorum. Hemen şu karşıda görmüş olduğunuz oyuklar arık kuşlarının yuvaları. Henüz gelmemişler. Şu karşıdaki ağacın üzerine bir tarla çintesi sürüsü geldi az önce. Tahminen 50 birey civarında. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Buraya gelirken 3-4 kilometre boyunca şu anda görmüş olduğunuz gibi bu inşaat atıkları, molozlar bu akan dere boyunca her yere dökülmüş durumdaydı. Büyük bir çevre felaketiyle karşı karşıyayız aslında. Ama kimsenin umurunda değil tabii ki.
Evet, kara çaylaklar şu anda tam karşımızdalar. Mesafe 100 metreden biraz daha fazla. Şu anda arabanın içinden çekiyorum. Makine elimde. Biraz titriyor. O yüzden kusura bakmayın. Mesafeyi daha iyi algılayabilmeniz için şu şekilde zoom yapıyorum. Yani kara çaylak herhalde. Tam da emin değilim aslında ama büyük ihtimalle kara çaylak. Kara çaylakların niye bu bölgede olduğu şimdi daha iyi anlaşılıyor. Burada bir inek leşi var. Tam derenin kenarına bırakılmış. Kara çaylaklar demek ki bu yüzden burada. Bu arada küçük bir köpek de şu anda burada bu leşten yiyor.
Evet, işte böyle. Gördüğünüz gibi her taraf bu şekilde molozlarla dolu. İnşaatlardan atılan çıkan bütün artıkları buraya getirip atmışlar arkadaşlar. Dere yatağı boyunca. Yani zaten dere çok sağlıklı bir dere değil. Çamur akıyor zaten. Bir de az önce gördük. İnek ölmüş mesela. İneği götürmüşler dereye, derenin kenarına bırakmışlar. Orada vatandaşın birisi traktörüyle getirdi. Arkada römorkunda atık su vardı galiba. Onu boşalttı derenin içine. Şimdi şuradan da göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Dere zaten böyle köpüklü akıyor bakın. Böyle temiz bir su da, temiz bir su değil yani.